Türkiye Cumhuriyeti tarihinin erken dönemlerinden günümüze uzanan süreçte vatan hainliği kavramı hem hukuki hem de toplumsal bir beka meselesi olmuştur. Takvimler 1925 yılını gösterdiğinde genç Cumhuriyet en dramatik sınavlardan biriyle karşı karşıya kaldı: Şeyh Said isyanı. Bu kalkışma, dini ve sosyal yapıları kullanarak devlet otoritesine silahla baş kaldıran, Cumhuriyet'in laik yapısını ve kuruluş ilkelerini doğrudan hedef alan bir ihanet hareketiydi. Dönemin yargısı, Şeyh Said ve örgüt mensuplarını vatan hainliğiyle yargılamış ve idam cezasına çarptırmıştır. Bu karar, Atatürk'ün devlet inşasında hukukun üstünlüğünü ve milletin birliğini koruma konusundaki sarsılmaz kararlılığının bir yansımasıdır. Ancak mesele sadece bir iç isyan değildir. Şeyh Said, bölgesel ve uluslararası güçlerle işbirliği yapan siyasi bir aktör olarak tarihe geçmiştir. İsyan sırasında İngiliz ve Fransız emperyalizmiyle kurulan bağlar, özellikle Musul'un Türkiye'den koparılmasına giden süreçte belirleyici olmuştur. Musul'un kaybı, milli egemenliğimize vurulan ilk ciddi darbelerden biridir. Şeyh Said ve örgütü sadece bölgesel bir ayaklanma başlatmamış, Türkiye Cumhuriyeti'nin ulusal bütünlüğüne ve bağımsızlığına doğrudan kastetmiştir. Dönemin mahkeme kararları bu bağlamda sadece bir ceza değil, devletin ve milletin geleceğini koruma aracıdır. Atatürk ve Cumhuriyet yargısı, Şeyh Said'i yalnızca bir isyancı olarak değil, Türkiye'nin ulusal çıkarlarına kasteden bir tehdit olarak görmüş ve tarihsel sorumluluğunu yerine getirmiştir. Peki bugün ne değişti?
Biz Türkiye'nin her yerinde ne söylüyorsak Erzurum'da da, Hakkari'de de, Sinop'ta da, Muğla'da da, Edirne'de de onu söyleriz. Şeyh Said, Abdullah Öcalan, bunlar Türkiye'nin her yerinde vatan haini ve teröristtir.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın Şeyh Said'e yönelik tarihsel gerçekleri dile getirdiği için çarptırıldığı adli para cezası tarihsel bir çelişkiyi gözler önüne sermektedir. Savunması dahi alınmadan kağıt üzerinde verilen bu karar, geçmişin haklı referanslarını görmezden gelmekte, adeta tarihin sesini susturmaya çalışmaktadır. Burada altı çizilmesi gereken bir gerçek vardır. Atatürk ve Özdağ'ın vatan hainliği konusundaki duruşu özdeştir. Her ikisi de devletine ve milletine ihanet edenleri açıkça tanımlamış ve bu ihanetin cezalandırılmasını savunmuştur. Eğer Atatürk bugün yaşasaydı ve bu mahkeme kararını görseydi, şüphesiz ki Özdağ'a verilen bu cezaya karşı aynı sert ve kararlı tavrı sergilerdi. Bugünkü mahkemenin yaklaşımı devletin tarihi sorumluluğuyla çelişmektedir. Türk milleti için kritik bir eşikteyiz.
Büyük Türk milleti.
Türkiye tehlikede.
Tarih bize gösterdi ki vatan hainliği karşısında sessiz kalmak devletin geleceğini tehlikeye atmaktır. Ümit Özdağ, Atatürk'ün mirasını savunmakta ve ihaneti tarihe uygun biçimde tanımlamakta kararlıdır. Türk milleti tarihsel bilinciyle hareket etmeli ve vatanına ihanet edenlerin adını koymanın bir suç olmadığını savunan bu duruşun yanında yer almalıdır. Unutulmamalıdır ki devletin ve milletin geleceğini korumak sadece siyasi bir tavır değil, tarihsel bir zorunluluktur.